Selam, yeni bir hikaye videosuyla karşınızdayım. Videolarımın daha fazla izlenmesi için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi hikayeyi anlatmaya başlıyorum. Merhaba, benim adım Bülent. Anadolu'nun ismini vermek istemediğim bir ilinin, şirin mi şirin, yeşil mi yeşil bir köyünde yaşıyorum. Bu olay yaklaşık beş yıl önce başımızdan geçmişti. Çok şükür atlattık ama keşke yaşanmasaydı. Keşke bunlar olmasaydı. Bizler çiftçilik, hayvancılıkla uğraşırız. Topraklarımız çok bereketlidir. Köy halkı birbirini tutar. Kötü günde darda kalana yardımcı olurlar. Biz hiç ayrılmayan üç arkadaştık. Ben, Kazım ve Ömer. Kazım da benim gibi hayvancılıkla uğraşıyordu. Ömer'in durumu iyiydi. Babasının mal varlığı çok fazlaydı. Biraz şımarık bir çocuktu. Küçüklükten beri istediği her şey olmuş, yokluk görmemişti. Annesi rahmetli olduğu için babasıyla yaşıyordu. Sevdiği bir kız vardı. Kızın ailesinin durumu pek iyi değildi. Ömer'in babası Rüstem Ağa, kızın babasından da pek hoşlanmazdı. Bu yüzden Ömer babasına bu konuyu hiç açamıyordu. Bazı akşamlar tepelikteki kayalıklarda oturur dertleşirdik. Ömer sürekli sevdasından bahseder. Bir yol bulmaya çalışırdı. Bir şey yapmam lazım, bir yol bulmam lazım deyip dururdu. Bir gün ben bahçede bir şeyler ekiyordum. Kazım yanıma gelip bana yardım etmeye başladı. Hem çalışıyor hem oradan buradan konuşuyorduk. İleriden bir arabanın geçtiğini gördük. Baktığımızda bu Ömer'di. Babasının arabasıyla bir yere gidiyordu. Kazım, Ömer yine şehre gidiyor herhalde dedi. Ben de olabilir dedim ve o gün öyle geçti. Gece babam beni uyandırdı. Gel, ahırdan sesler geliyor dedi. Ben tüfeği ve feneri alıp dışarı çıktım. Bizim buralarda kurt, tilki gibi hayvanlar olur. Ahırlara, ağıllara gece saldırırlardı. Biz yine böyle bir şey olduğunu düşündük. Ahırın kapısına geldiğimizde kapı kapalıydı. Benim taktığım kilit hala duruyordu. Babam anahtarla açtı. Ben de onun yanında içeri nişan alır vaziyetteydim. İçeri ışık tuttuğumuzda bir tane koyunun parçalandığını gördük. Karnı yarılmış, organları yenmişti. Etrafa bakıyor, bunu yapanı bulmaya çalışıyorduk. Köşe bucak aradık ama bulamadık. Babam, nereden girmiş bu hayvan dedi. Her tarafı iyice sıvamış, sansar bile giremez hale getirmiştik. Bu nasıl olmuştu? Yeri falan mı kazdı diye baktım ama hiçbir şey yoktu. Ortalığı toparlayıp evden çıktık. Babam ölen hayvan için çok üzülmüştü. O gün kahvede köylüler, köyde gece bazı tuhaflıklar gördüklerinden bahsettiler.
Kazım'la onları dinledik. Ömer hiç ortalıkta görünmüyordu. Birkaç gün böyle geçti. Bir gece tüfek sesine uyandık. Babamla tüfekleri alıp dışarı çıktık. Ses Recep amcanın evinin oradan geliyordu. Recep amca elinde tüfek kapısının önünde sağa sola ateş ediyordu. Bir ara namluyu bize doğru çevirdi. Biz babamla kenara atladık. Boş boş bakışlarla etrafa bakıyordu. Bir ara gökyüzüne doğru bakmaya başlayınca üstüne atladık. Babam onu tutuyor, ben elindeki tüfeği almaya çalışıyordum. Çok güçlüydü, kendinde değildi. Babam ona sağlam bir tokat attı. Ben de ani bir hareketle tüfeği kaptım. Recep amca yere düştü. Sonra da gelen köylülerle onu kaldırdık. Şoktaydı. Biraz sonra kendine geldi. Olanları anlatmaya başladı. Yıllar önce onun ahırından koyun çalan Seyfi abiyi görmüş, ona ateş etmişti. Babam, Seyfi mi dedi. Recep abi evet Seyfi. Bu sefer onu yakaladım zannettim ama kaçtı. Öyle hızlıydı ki vuramadım dedi. Babam şaşkınlıkla, Recep abi Seyfi abi yıllar önce öldü, hatırlasana dedi. Recep abi hala kendine değildi. Kızları onu alıp evine götürdüler. Ben babama, baba bir tuhaflık yok mu sence dedim. Babam, Recep abi kocadı artık. Demek ki hayal falan görüyor dedi. Ve eve yürüdük. İleride, sokağın köşesinde, karanlıkta bir adam vardı. Benim ona baktığımı görünce karanlığa girip kayboldu. Eve gidip yattık. Sabah Kazım'la Ömer'e gidip baktık. Evde uyuyordu. Kahveye gittik. Biraz sonra Ömer geldi. Keyfi yerindeydi. Babamı ikna etmeye çalışıyorum. Ona akşam konuyu açtım. Sen bilirsin oğlum dedi. Galiba bu iş olacak dedi. Biz şaşkın halde ona bakıyorduk. Babana konuyu açmak için haftalarca bekledin. Şimdi nasıl oldu bir anda açabildin dedim. Keyifli bir anıydı. Ben de değerlendirdim dedi. Kazım, hayırlı olsun kardeşim. İnşallah sonu güzel olur dedi. O gece bazı sesler duydum. Bu sefer babamı uyandırmadım. Kendim dışarı çıktım. Sokakta kimse yoktu. İleride bir karartı gördüm. Birisi sokağın sonunda bir şeyler yapıyordu. Yere eğilmiş, eliyle ağzına bir şeyler götürüyordu. Yaklaştığımda bu Ömer'in babası Musa amcaydı. Yerde olan inek pisliğini yiyordu. Ne yapıyorsun Musa amca? Kendine gel dedim. Bir anda bana döndü. Gözleri kıpkırmızıydı. Kalın bir sesle git buradan diye bana bağırdı.
O an korkudan yüreğim ağzıma geldi. Eve doğru koşmaya başladım. Ayağım takıldı ve yuvarlandım. Arkama baktığımda Musa amca, gözleri kıpkırmızı, elinde kazma, bana doğru geliyordu. Ben kalkıp koşmaya, bağırmaya başladım. Hem kaçıyor, hem arkaya geliyor mu diye bakıyordum. Birden birisine çarptım. Birisi bana sarıldı. Ben çırpınıyor, bırak beni diye bağırıyordum. Sakin ol oğlum, dur sakin ol dedi. Baktığımda bu babamdı. O an olduğum yere oturdum. Etraftan birkaç kişi daha geldi. Kalabalıktan Musa amcayı göremedim. Babam, ne işin var oğlum bu saatte diyordu. Sesler geldi baba dedim. Bir ara kalabalığın içinde Musa amcayı bana bakarken gördüm. O an bana bakışından korkmuş olmalıyım ki. Babam da ona bakıp sonra bana baktı. Bir daha baktığımda Musa amca yoktu. Babam beni eve götürdü. Sabah babam uyandırdı. Gel benimle. Yine saldırı olmuş dedi. Beraber Ramazan abinin evine gittik. Ahırın önü kalabalıktı. Biz de içeri girdik. Onun da bir hayvanı parçalanmıştı. Muhtarla babam konuşmaya başladı. Bir tuhaflık var diyorlardı. Muhtar, bu vahşi bir hayvanın işi gibi dedi. Geceleri nöbet tutalım, köpeklerle gezelim diye karar aldılar. O gece ilk nöbeti Kazım'la babası Naci abi tutacaktı. Sabaha karşı bağırış ve tüfek sesine koştuk. Köy meydanında Naci amca ve Kazım bir yerlere ateş ediyordu. Biz yanlarına gittiğimizde ikisi de korku içindeydi. Ben Kazım'a, ne oldu kardeşim, yakaladınız mı kurdu dedim. Ne kurdu? Kocaman siyah domuzlar sokaklarda cirit atıyordu. Biz geldiğimizde bir köpeği parçalamışlardı dedi. Ben gidip o köpeğe baktım. Gerçekten de tam bir kıyımdı. Domuzlar böyle şeyler yapmazdı. Çok şaşırmıştım. Muhtarla babam da şaşkındı. Bunlar nasıl domuzlardı? Ayrıca bizim kapalı ahıra nasıl girip böyle şeyler yapmışlardı? O gün herkes şaşkındı. Ömer yine ortalarda yoktu. Sanırım işleri vardı ve şehre gitmiş olabilirdi. Bir ara Musa amcayı kahvenin önünden geçerken gördüm. Üstü başı toz toprak içindeydi. Musa amca hayırdır, ne bu halin dedim. Bana boş gözlerle bakıp ne halin dedi. Ya sanki yerlerde yuvarlanmış gibisin. Gel bir üstünü başını temizleyelim dedim. Bir an beni tutup Bülent, oğlum ben iyi değilim. Bu ara bana bir şeyler oluyor. Geceleri kendimi sokakta buluyorum. Hatırlamadığım yerlerde uyanıyorum dedi. Musa amca, ben Ömer'le konuşayım. Seni bir doktora götürelim, gösterelim dedim.
Aman bırak, bana Ömer deme. Ben şaşırdım. Sen oğlunu çok seversin. Hayır olsun dedim. Çoban Sülo'nun kızını seviyormuş. Ben istemem. Sakın getirme dedim. Kavga ettik. Şeytan görsün yüzün dedi. Ben onu eve bıraktım. O sırada Ömer geldi. Arabayı park etti. Bizi öyle beraber görünce ters ters baktı. Elinde poşetler vardı. Hiçbir şey demeden eve girdi. Ben de Musa amcayla vedalaşıp eve gittim. Yolda Kazım'ı görüp her şeyi anlattım. Akşam tepedeki kayalıklara oturduk. Biraz sonra Ömer geldi. Selam verip yanımıza oturdu. Ona neden bize yalan söyledin? Baban sana onay vermemiş ki dedim. Sen nereden biliyorsun dedi. Bugün gördün ya bizi. İşte ondan önce söyledi dedim. Yok ya, babam bu ara iyi değil. Aklı gidip geliyor. Sen onun sözüne inanma dedi. O zaman bir doktora götürelim kardeşim. Bu böyle olmaz dedim. Şiddetle bana karşı çıktı. Sen işine bak, boş ver dedi. Daha sonra köyden bağırışlar ve sesler geliyordu. Kazım gidelim bakalım bir şeyler var dedi. Koşup aşağıya indik. Köy meydanında Musa amca elinde sopayla etraftakilere saldırıyordu. Gelmeyin, gelmeyin diyordu. Biz koşup onu durdurmaya çalıştık. Etraftakilere vuruyor. Kimse onu zapt edemiyordu. Benle Kazım üzerine atladık. Biraz sakinleşmişti. Ömer onu alıp gel baba eve gidelim dedi. Musa amca Ömer'i itip sen de onlardansın. Şeytanın tohumu, benden uzak dur diyordu. Ömer gel hadi saçmalama artık deyip onu zorla eve götürdü. Ertesi gün babamlar kahvede bir şeyler konuşuyordu. Yanlarına gittiğimde babam eliyle otur dedi ve karşısındakini dinlemeye devam etti. Yan köydekiler gece bizim köyün sınırında birilerini görmüşler. Tarlaların orada bir şeyler yapıyorlarmış. Toprağı kazıyor, bir şeyler gömüyorlarmış dedi. Babam kim ki bunlar acaba diye yanındakilere soruyordu. Ben, baba gece gizlice gidelim, tüfekle yakalayalım onları dedim. Babam bir şey söylemedi. Gece ben uyandım. Kazım'la sözleşmiştik. Ona Ömer'i de al gel dedim. Aşağıda beni bekliyordu. Ömer nerede dedim. Evde yoktu dedi. Beraber köyün sınırına doğru gittik. Etraf zifiri karanlıktı. Gizlice kimseye belli etmeden ilerliyorduk. Ara ara köpek sesleri geliyor. Bazen araba falan geçiyordu. Kazım, abi ben korkuyorum dedi. Ona belli etmesem de ben de korkuyordum. Derken Kazım, abi yat dedi. Ben hemen yere yattım. İleride birileri ağaçların oradaydı. İleri geri hızlıca hareketler yapıyor, tuhaf tuhaf sesler çıkartıyorlardı. Sessizce onları izlemeye başladık. Aralarından biri değişik bir dilde bir şeyler söylüyordu. Yüzleri tam seçilmiyordu. Bir ara durdular. Hepsi eğilip toprağı kazmaya başladılar.
Bir şeyler gömüyorlar. Ellerini havaya kaldırıp bilmediğimiz bir dilde bir şeyler söylüyorlardı. Biraz sonra ormana girip ilerlediler ve kayboldular. Biz Kazım'la koşmaya başladık. Köyün girişinde Mehmet amca ve oğlu İsmail bize tüfek doğrultup durun dedi. Biz onlara kendimizi tanıttık. Bu saatte nereden geldiğimizi sordular. Durumu anlattık. Daha sonra eve gittik. Babam kapıda beni bekliyordu. Bana bayağı kızdı. Ben olanları ona anlattım. Şaşkın ifadeyle beni dinliyor. Hayırdır inşallah diyordu. Ertesi gün Kazım bana, Erol askerden gelmiş, gel bakalım dedi. Erol bizim yakın arkadaşımızdı. Evine hoş geldin demeye gittiğimizde annesi kapıyı açtı. Ağlıyordu. Hayır olsun Saniye teyze, ne oldu dedik. Erol iyi değil çocuklar. Babası İmam Efendi'yi almaya gitti dedi. İyi de İmam Efendilik ne olmuş dedik. Gece bir şeyler görmüş, korkudan titriyor hala dedi. Biz konuşurken İmam Efendi ve Erol'un babası geldi. Bize selam verip eve girdiler. Biz de peşlerinden eve girdik. Erol yatağının köşesine sinmiş titriyordu. İmam Efendi okumaya başladı. Erol tuhaf hareketler yapıyor. Sonra duruyordu. Biraz sonra kendine gelir gibi oldu. İmam Efendi, Erol oğlum ne gördün? Anlat bize dedi. Ben otobüsten sabaha karşı indim. Köy yolundan geliyordum. Bir kafile ormandan çıkıp bana doğru geliyordu. Kim olduklarını pek seçemedim. Yaklaştıklarında bunların insan olmadıklarını fark ettim. Korkunç yüzleriyle bana gülmeye başladılar. Etrafımı sardılar. Burası bizim, neden geldin diye sordular. O an aklıma dua okumak geldi. Bunu fark eden aralarından biri, sakın okuma diye bağırdı. Ben bunun onları korkutacağını düşünüp hemen okumaya başladım. Çığlık atarak kaçmaya başladılar. Ben durmadan okuyordum. Eve kadar böyle gelebildim dedi. İmam, tövbe estağfurullah diyordu. Sonra Erol oğlum, ucuz kurtulmuşsun. Dua okumasan seni alabilirlerdi. Ama benim anlamadığım, burası bizim derken ne demek istediler? Kazım bana, abi anlatsana dedi. İmam neyi anlatacaksınız dediğinde ben gördüklerimi anlattım. Ormana girdiklerini söyledim. İmam, durum çok kötü çocuklar. Galiba köyümüzde musallat var dedi. Erol'la ve evdekilerle vedalaşıp evden çıktık. İmam Efendi de bizimle yürüyordu. Bize, çocuklar bundan sonra gözünüzü dört açın. Bu durumu hiç beğenmedim. Ben bu işlerde iyi değilim ama bir tanıdığım var. Onu köye davet edeceğim.
Dedi. Meydana geldiğimizde bir hareketlilik yaşandı. Musa amca çırılçıplak meydana doğru koşuyordu. Herkes bir anda şaşırmış ona bakıyordu. Kendi kendine alın, alın beni diye bağırıyordu. İmam Efendi koşun çocuklar dedi. Biz koşup onu yakaladık. İmam Efendi cübbesini çıkartıp onu sardı. Bir şeyler okuyup yüzünü üfledi. Musa abi çıldırmış gibiydi. Okuma, bana bunları okuma diye çığlıklar atıyordu. İmam Efendi daha da çok okuyordu. Aralardan bir yerlerden Ömer çıkıp geldi. Babasını alıp götürmeye çalıştı. İmam bırakmak istemiyordu. Duası bitmemiş, hala ona doğru okuyordu. Ömer de bir yandan onu çekiyordu. Ben kızıp, bırak adamı Ömer, İmam Efendi okusun, biraz rahatlar dedim. Sen karışma diye bana bağırdı. Kaç senelik arkadaşımı artık tanıyamıyordum. Bozulduğumu görünce Kazım da Ömer'e çıkıştı. Sen neden böyle yapıyorsun? Bırak bu adamı, hastaneye götürelim dedi. Babasını alıp uzaklaştı. İmam Efendi, çocuklar bu adam onların etkisinde, haberiniz olsun dedi ve o da camiye gitti. Artık köyümüz eskisi gibi değildi. Bazı şeyler ters gitmeye başladı. Ara sıra geceleri köyün yakınındaki ormandan çığlıklar duyuyorduk. Bazı hayvanlar telef olmaya devam etti. Musa amca iyice kötüledi. Bir gün namaz saatinde eline aldığı taşları camiye fırlattı. Camları kırdı. Okuma o duayı, okuma bana kızıyorlar diyordu. Attığı taşlardan dolayı namaz kılanlardan birkaç kişi yaralandı. Ertesi gün imamın beklediği adam nihayet gelmişti. İmam onu karşılamaya giderken babamla biz de ona eşlik ettik. Adam ileride göründüğünde İmam Efendi işte Yusuf Hoca dedi. Yusuf Hoca bizim olduğumuz yere gelmiyor, olduğu yerde çakılmış gibi hareketsiz duruyordu. Yanına yaklaştığımızda eliyle bize durun dedi. Sonra yere eğilip bir yeri kazdı. Eline bir şeyler aldı ve cebine koydu. Sonra bize selam verdi. İmam Efendi'ye bakıp durum sandığımdan kötü dostum dedi. Bize burada bir musallat var. Yakında köyünüzü sahiplenmeye başlarlar. Hemen bir şeyler yapmamız lazım dedi ve kahveye gittik. Oturup ne yapacağımızı konuştuk. Yusuf Efendi herkese kağıtlara dualar yazıp dağıttı. Evlerine, ahırların üzerine asmalarını söyledi. O an bir ses duyuldu. Musa amca elinde sopayla birlikte bir köpeği kovalıyordu. Yusuf Efendi ona bakıp ah zavallı adam dedi. Evet, gitgide aklını kaybetti diyorduk. O da bize siz öyle zannediyorsunuz dedi. Babam Yusuf Efendi başka bir şey mi var dediğinde bu adama bir şey yapmışlar dedi. Babam nasıl bir şey anlat lütfen bize dedi. Yusuf Efendi bakmam lazım ama bu adamı avuçlarına almışlar. Onunla oynuyorlar dedi. Yusuf Efendi birkaç gün köyde kaldı. Tarlaların orada dolaştı. Yerlerden bir şeyler topladı.
Ormana girip ağaçlara bir şeyler astı. Geceleri minareden dualar okudu. Hepimizin evine gelip Kur'an okudu. Muskalar hazırladı. Ahırlara, ağıllara, kümeslere dualar okudu. Sirkeli sular döktü. Bunları yaptığı süre zarfında köyde hiçbir şey olmadı. Yusuf Efendi gideceği gün bizi kahveye toplayıp anlatmaya başladı. Köyünüzde büyük bir musallat vardı. Köyden birisi büyü yoluna başvurmuş ve büyü yaptırdığı kişi cinlerle işbirliği yapmış. Ne yazık ki bu işbirliği kötü sonuçlanmış. Onlar köyünüzü sahiplenmeye başlamışlar. Onlarla bir anlaşma yaptım. Kırk siyah koyun istediler. Bunları onlara vermemiz lazım dedi. Biz tamam, yeter ki kurtulalım, hallederiz dedik. Bu büyüyü yaptıran kişi cezasını çekecek. Hem bizim dinimizde yasağı çiğnemiş dedi. Büyü tersine dönecek. Bize dönüp siz bir gidin, arkadaşınız Ömer'i ziyaret edin. Evde olmalı dedi. Biz onu birkaç gündür görmediğimizden şehre gitti zannediyorduk. Kazım'la onun evine gittik. Evde kimse yoktu. Musa amca da evde değildi. Ömer'in odasına girdiğimizde onun kendini tavana astığını gördük. Dili dışarıda, gözleri sonuna kadar patlarcasına açıktı. Onu oradan indirdik. Çoktan ölmüştü. Koşup kahveye gördüklerimizi anlattık. Yusuf Efendi konuşmaya başladı. Arkadaşınız babasına büyü yapmış. Amacı babasının aklını kaybetmesiymiş. O aklını kaybedince bütün her şey ona kalacak. Sevdiği kızı alacakmış. Ama bu olmadı. Babası da artık aklını kaybetmiş durumda kalacak. Ona yapılacak bir şey yok dedi. Bizle vedalaşıp köyden gitti. Arkadaşımızı defnettik. Çok üzülmüştük ama Ömer hepimizi hayal kırıklığına uğratmıştı. Cenazesine bazı köylüler gelmedi. Onu bu hırsı mahvetti. Allah günahlarını affetsin. O günden sonra çok şükür eski günlerimize dönmeye başladık. Hikaye burada sona eriyor. Sizlerin de buna benzer hikayeleriniz varsa sosyal medya hesaplarım üzerinden bana ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı paylaşarak daha fazla insan hikayesine ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.